Aman tanrım. Aa, görüyor musun? Oyundan bir kare. Ne oldu El Primo? Donmuş. Kullanıcısının bağlantısı kopmuş sanırım. <laughs> Değil mi? <laughs> Çınar. En çok sevdiğin oyun bu, biliyorsun değil mi?
Evet.
Savaş topu.
Evet.
Takımlar birbirine ayrılmış.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi biz babamla
Brawl Stars karakterlerinin Lego halleriyle birbirleri arasındaki kapışmalarını izleyeceğiz. İnanılmaz bir video olacak.
Evet.
Hadi arkadaşlar, hazır mısınız?
Hazır mıyız?
Hadi başlayalım. Çınar, kim bu karakter?
Go.
Colt. Sen... Evet. Hangi oyun Çınar bu?
Elmas kapmaca oyunu. Aa bak El Primo.
Elmas. El Primo karakteri var. Evet. Aman tanrım, kim kazanır sence? El Primo mu, Crow mu?
Crow.
Pardon, Crow dedim, özür diliyorum. Colt mu? İsmini karıştırdım.
Colt.
Çınar, kim geldi? Sen biliyorsun bu karakteri. Aman tanrım. Aa, görüyor musun? Oyundan bir kare. Ne oldu El Primo? Trenlerin, vagonların altında kaldı. Çınar, Bibi. Görüyor musun? Bibi ile Colt takım oldular.
Onlar zaten takımlar.
Carl geldi Çınar.
Crow.
Vagonla ne yapıyor? Oo, bayağı güçlü hareketler değil mi? Evet, efsanevi olmuş bu. Evet, sonunda Dynamike da geldi.
Aa.
Tam bir maden ocağında bu karaktere gerçekten ihtiyaç duyulabilirdi. Dynamike.
Dynamite.
Çınar, ne oldu?
Bu karakterler iyi.
Gerçekten mi? Peki sence hangi takım kazanır?
İyi takım.
Aa Çınar. Aman tanrım, bir prenses bu. Prenses sesi bu. Piper.
Piper.
Piper karakteri. Keskin nişancı. Görüyor musun? Takımları hemen belirleyelim. Ne oldu? Evet, El Primo, Piper, Carl, karşılarında Bibi, Colt ve Dynamike.
Dynamite.
İnanılmaz bir maç oluyor. Çok hızlı değil mi Çınar? Peki hangi takım kazanır? Sen hangi takımı tutuyorsun?
Kırmızılar.
Yani hangi karakterler? Söyler misin?
Ee, Dynamite.
Dynamite'ın takımını mı tutuyorsun?
Evet.
Ama bak şu an kaybediyor gibiler bak.
Hayır.
Geri sayıyor. Bütün elmasları almışlar Çınar. Son dakika Colt. Ne oldu?
Kazandı.
Kazandılar mı?
Evet.
Daha hiçbir şey bitmemiş. Ama ne oldu? Vagonların altında kaldı El Primo. Colt ne kadar çok seviyor. Evet Çınar. Şimdi bir sonraki videomuza geçtik.
Evet.
Ve bir sonraki videomuzu izliyoruz. Evet, ilk karakterimiz Bibi. Bibi'nin yeni kostümlü hali değil mi Çınar?
Evet.
Elindekini gördün mü? Bir samuray kılıcı sanki.
Çamur kılıcı değil o.
Ho, ho, kesiyor. <gasps> B, karşısında B var.
O çamur. Evet ama o çamur kılıcı değil.
Biz bu B'ye kraliçe arı diyebilir miyiz? Ama ne olmuş B'ye? Donmuş. Kullanıcısının bağlantısı kopmuş sanırım. <laughs> Değil mi? <laughs> Çınar. Aman tanrım, ne aldı ondan? Leon. Leon karakteri de var. Çınar. Bibi görüyor musun? Leon'u kovalıyor.
Hmm.
Aman tanrım, ne oluyor? Şimdi ne oluyor?
El Primo.
Her, herkes sanki <gasps> El Primo geldi ve ooo. Ne oldu Çınar? Çınar, bir sonraki maçımız başladı. Ve senin en çok sevdiğin oyun bu, biliyorsun değil mi?
Evet. Evet.
Savaş topu.
Evet.
Takımlar birbirine ayrılmış. Oo, Crow var.
Primo I
Bak Crow var. El Primo var burada.
El Primo Crow uyanar.
Kim peki? Kim geldi burada? Kim var?
No way!
Bombacı.
Bombacı.
I want my mommy!
Dynamite. <laughs>
Bombacı mı yani?
Singing!
Dynamite.
El Primo!
Sanırım kim kazanacak acaba?
Oo. Kim kazanır sence? mister mister P geldi, gördün mü? Gizli gizli geldi attı. Aman tanrım. Crow, Crow çok. El Primo.
Let me be. Believe in yourself. I'm no match! Have mercy!
Aman tanrım. Çınar. Kim kaldı? B kaldı. Colt var.
Takım arkadaşları tek tek düşüyor B'nin. Colt yaralanmış. El Primo da yaralanmış Çınar, görüyor musun? Geriye bir tek B kaldı. Ve top onun ayağına geldi, gördün mü? Ne diyorsun?
Bence o kazanır.
Kazanır mı? Ama karşısında üç tane karakter var. Tek başına nasıl yapacak?
Yapacak işte.
Nasıl olacak? Çok merak ettim. Tek başına gidiyor hepsine karşı. Oo, gördün mü? Bombalardan kaçıyor, bak bak. Efsanevi atışını yapıyor, gördün mü be? Ne diyorsun Çınar?
Kendi kalesine atacak.
Top, top, top kaleye, kaleye geçti. Gol oldu Çınar. Bir gol attı, gördün mü? Çak. Bir gol attı. Ve B'nin takımı kazandı herhalde bu maçı, ne diyorsun? İnanılmaz dramatik bir son mu acaba? Niye arkadaşları diye B kendi kalesine gol atmış Çınar. Kendi kalesine atmış. Gördün mü? <laughs> Evet. Evet arkadaşlar, birbirinden güzel üç tane videoyu yorumladık. Çınar ne diyorsun? Beğendin mi videoları? Nasıldı karakterler?
İyiydi.
Maçlar da güzeldi değil mi? Peki ee, böyle videoların devamını gelmesini istiyorlarsa ne diyoruz arkadaşlara? Like atmayı unutmuyoruz.
Ve hoşça kal demeyi de unutmuyoruz.
Kanalımıza kanalımıza abone olmayı unutmuyorsunuz. Hoşça kalın diyoruz ve kendinize dikkat edin. Bay bay.